Merhaba, senin eksperinden ben Efe. Arabamız Volkswagen Jetta. Göstergede görmüş olduğumuz kilometre yüz elli bin dört yüz otuz altı. Arabanın anlık şanzıman yol mesafesinden aldığımız kilometre yüz altmış dokuz bin sekiz yüz. Muayeneye göre ufak çaplı oynamışlar. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler. Aracımız Renault Fluence. Ee, göstergede görmüş olduğumuz kilometre iki yüz elli binde şu an. Arabanın A B S beyninden aldığımız kilometre üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz yetmiş kilometre. Ortalama seksen bin civarı düşürülmüş araba. Yani bu durumlarda çok karşılaşmaya başladık. Lütfen araç alırken dikkat edelim. Senin eksperini takip etmeye devam edelim. Bize danışmadan araba almayın. İyi günler. Merhaba arkadaşlar. Aracımız Linea. Ekran göstergesi şu an yüz altmış beş bin sıfır doksan iki kilometrede. Ama aracımızın beyninden aldığımız kilometre iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz elli beş kilometre. Kilometresi düşmüş aracımız.
Ee, şu kısmında bir boyama mevcut.
Merhaba. Ee, bugünkü aracımız iki bin on dört model Mitsubishi Lancer dört çarpı dört aracımız. Aracımızın kendi kadranında iki yüz seksen dokuz bin yüz altmış yedi kilometre olduğunu tespit ettik. Ama arabanın motor beynine baktığımızda üç yüz elli dört bin iki yüz yetmiş dört kilometreden düşürüldüğünü tespit ettik.
Merhaba arkadaşlar, senin eksperinden ben Samet. Aracımız iki bin on altı model Opel Astra bir altı ot-, e, dizel otomatik. Aracımız yüz otuz yedi bin kilometrede bize geldi. Kilometre sorgusu yaptığımızda daha önceden yüz yetmiş beş binde aracımız arıza vermiş. Aracımız ortalama bir elli altmış bin kilometre düşürülmüştür. Alıcıya satıcıya hayırlı olsun.